Telefon nasıl kesilir Ergun? Paranız mı yok?
Atlamışız Şevket Bey. Osman'ı gönderdik. Birazdan açarlar.
Ne kadar?
875 bin.
Öf.
Ya çok konuşma oluyor Şevket Bey.
Hayır anlamıyorum. Niye telefonu kestirene kadar bekliyorsunuz?
Yazsanıza kızım şunları şuraya.
Çocuk gibi iş yapıyorsun. Cem gel konuşalım.
Öf. Ucuz atlattık. Demek keyfi yerinde. Yoksa burnumuzdan getirirdi şimdiye kadar.
Özge Londra'ya mı gidiyor?
Evet baba. Dil kursuna. Bir ay.
Hı, adam kızını senden kaçırıyor.
<laughs> Öyle.
Yapar. Her şey beklenir o adamdan. Peki Özge ne diyor bu işe? Hemen kabullendi mi?
Yok baba, birlikte karar verdik. Böyle bir zamana ihtiyaç var zaten.
Aferin. Var tabii. O adamın her şeyden önce bunun bir alışveriş olmadığını bilmesi lazım.
Ben de bu akşam Antalya'ya gidiyorum baba.
Öyle mi? Ne vardı?
Limon işi Semih Beylerle.
Ha, randevu aldın mı?
Amcam aldı. Bugün de konuşacaktık ama...
Ya. Hay Allah unuttum ya. Şunlara bir şey söyle be oğlum. Telefonsuz şirket mi olur? İyice gevşediler. Zamlar uyuttu herhalde.
Ses var mı?
Yok.
Çocuklar, bizim telefonlara ne oldu? Kaç kere evden aradım hiç cevap vermiyor.
Kesmişler amca, borç yüzünden.
Osman gitti Şükrü Bey. Bekliyoruz.
Olmaz ki, rezalet. Bir telefon faturamızı ödemekten aciziz. Aa.
Adam ne dese haklı.
Hı hı.
Günaydın abi.
Gözün aydın Şükrü.
Sağ ol.
Şuradan Nazan'a bir hoş geldin diyecektim. Telefonlar kesik.
Olacak şey değil. Osman'ı yollamışlar ama.
Siz bu çocuğu sınadınız mı Şükrü?
Tabii abi, kaç kez.
He. Cem bu akşam Antalya'ya gidiyormuş.
Evet, gidecek abi. Ya bak, konuşmamız gerekti Semih Bey'le abi.
Sen bunları bir görün Şükrü. Yine işleri sermeye başladılar.
Evet abi.
Nasıl bakalım Nazan? Memnun mu seyahatinden?
Çok. Yine uçakta bayılır gibi olmuş. <laughs>
Elimiz kolumuz bağlandı. Ne yaptı bu Osman?
Yatıramadı parayı herhalde.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Şükrü Bey'le görüşecektim.
Ne konuda?
İş, beni Tarık Bey gönderdi de.
He.
Randevunuz var mıydı?
Aa, maalesef sabahtan beri arıyorum ama telefonlarınız cevap vermiyor.
Evet, arızalı. Buyurun hanımefendi. Biraz bekleyin. Ben hemen haber vereyim. Şükrü Bey de yeni geldi. Buyurun oturun.
Yönetici sekreteriniz işten ayrılmış.
Evet, 2 ay oluyor.
Anlaşamadılar mı?
Anlaşamamak değil.
Para?
Evet, biraz öyle.
Siz burada ne yapıyorsunuz?
Sekreterim.
Bu bey?
Muhasebe müdürümüz.
Ah, o niye haber vermeye gidiyor?
O biraz öyledir, her şeye koşar.
Ah, olmaz ki, çok yanlış.
Ne diyelim şimdi bu kadına abi?
Bir konuş oğlum. Baksana Tarık göndermiş. Yok mu ihtiyacın?
Var da... Canım sıkılırım ben böyle konuşmalardan. Sen konuş abi.
Bu şirketin genel müdürü sensin oğlum. Geç yerine. Oturt karşına konuş. Ne var bunda sıkılacak? Gel. Ha, çağır gelsin Ergun.
Peki efendim.
Dur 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 dur. Abi para?
Para sonra oğlum. Önce bir konuş bakalım, beğenecek misin? Çağır gelsin.
Peki efendim.
Ergun dur. Sen de burada ol ama abi.
<laughs> Tamam tamam. Ne korkuyorsun oğlum? Yiyecek mi seni kadın?
Gelsin Ergun.
Bağışlayın efendim.
Görücüye mi çıkıyorsun Şükrü? Nedir bu telaşın? <laughs>
Buyurun hanımefendi. Buyurun şu oda.
Teşekkür ederim.
Hiç gözüm tutmadı bu kadını.
Benim de. Kendini beğenmiş, herkesi tek tek sordu, ne iş yapar, evli mi?
Bak sen meraklıya. Yok canım, tutmaz bizim patronlar bunu. Tutmaz.
Reklamcılık deneyimim de var. 2 yıl müşteri temsilciliği yaptım.
Oo, bu çok önemli bizim için, değil mi Şükrü?
Evet abi. Yabancı değil Selma Hanım.
İngilizce, Fransızca.
İkisi de iyi mi?
Tanıyanlar İngilizcemi mükemmel bulurlar.
Duydun mu Şükrü?
Dinliyorum abi. Bilgisayar?
Biraz ama benim için sorun değil.
Hemen öğrenirim diyorsunuz yani.
Aha, evet, bir kurs düzenlerseniz.
Ha, ben kursu kapattım hanımefendi. O konularda kardeşim daha yeteneklidir.
Niye böyle söylüyorsun abi? Gel.
Ha, gel Cem. Tanıştırayım. Selma Hanım. Anlaşırsak birlikte çalışacaksınız. Oğlum Cem, genel müdür yardımcımız.
Memnun oldum.
Ben de.
Amca izin verirsen ben gidiyorum.
Gidebilirsin Cem. Güle güle.
Telefon et oğlum. Annem merak eder.
Tabii baba.
Selma Hanım, sizinle çalışabiliriz. Arada Tarık gibi bir arkadaşımız da olduktan sonra.
Eksik olmayın.
Görüyorsunuz burası bir aile şirketi havasında yürüyor.
Benim için çok daha sıcak.
Tabii ücrette de anlaşırsak.
Sorun olacağını sanmıyorum efendim. İlişkilerdeki sıcaklık benim için daha önemli.
Bizim için de öyle.
Bilmiyorum Şükrü Bey ne der? Sürekli birlikte çalışacağız çünkü. Belki iş gezileri.
Öyle.
Efendim ben işten hiç yılmam. Ne kadar çok olursa olsun zorlanmam. Fakat açık söyleyeyim sürekli takdir beklerim. Hep okşanmalıyım.
Çalışanın hakkı değil mi Şükrü?
Evet öyle.
Anlaşacağımızı umuyorum. Beni duygularım hiç yanıltmaz.
Hala mı ses yok? Parayı alıp gitti mi yoksa bu çocuk? Konuşma uzun sürdü. Alıyorlar hanımefendi herhalde işe. Tarık Bey'den torpilli tabii. Bizim şöyle bir torpilimiz olmadı hayatta.
Açtılar mı Filiz Hanım?
Nerede kaldın Osman? Patron oradan fena fırça yedik.
Çok sıra vardı Ergun Bey. Açılması lazım. İşte sinyal veriyor.
Aman çok şükür. Kızım sen de ne meraksızsın. İnsan arasına kaldırır, dinler şunu.
Evet. Biz aramızda bir konuşalım. Sizi 2-3 gün içinde ararız Selma Hanım.
Peki efendim, bekliyorum. İyi günler.
İyi günler.
İyi çalışmalar.
İyi günler.
Gel.
Telefon açıldı efendim.
Heh iyi.
Gözünüz aydın.
Sağ olun.
Sağ ol.
Aa, özellikle gündüzleri evde oluyorum efendim.
Tamam.
Çalıma bak. Burada otel kapıcısı var sanki. İnsan bir selam verir. İşe alındı garanti. Heh.
Darılmam abi. Bazen seni hiç anlamıyorum. Hem bana sen konuş diyorsun, hem de ağız açtırmıyorsun.
Sen de oturdun buraya sorgu hakimi gibi. Bir karış surat.
Ne yapacaktım abi? Tanımadığım kadının karşısında göbek mi atacaktım?
Şükrü, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bu kadın adama göbek de attırır.
Nasıl?
Öyle işte. Hiç gözüm tutmadı.
Benim de abi.
Bu kadın bizim ocağımızı söndürür Şükrü. Tarık da bizi hiç tanımıyor anlaşılan. Mine bunu görse ertesi günü benden ayrılmaya kalkar.
Nazan da çok bozulur abi.
Tabii canım. Neler söylüyor baksana. Anlamadın mı?
Niye anlamayayım abi? Ayda mı yaşıyorum ben?
İstediği paraya da bak. Bizi ne sanıyor acaba?
Yanında hiç böyle konuşmuyordun abi. Bir ara tamam diyeceksin diye ödüm koptu.
Sen abin ne sandın oğlum? Biz de ayda yaşamıyoruz herhalde.
Aa Nazancığım sen misin? Hoş geldin. Sabahtan beri kesik, kusura bakma, o yüzden arayamadım seni. Bu bekar kalamaz Nazancığım. Avutmaya çalıştık ama öldü hasretinden vallahi.
Ver ver.
Aman sen bunu yalnız bırakma. <laughs> Yapar yapar. Bak oğlum ne diyor? Evi perişan etmişsiniz.
Bunu mu anlatıyor şimdi sana abi, çok ayıp. Ver ver şunu ver.
<laughs> Dur oğlum konuşuyoruz. Homurdanıyor burada. <laughs> Ne? Sular da kesikmiş.
Ha.